Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin bir yumurta açıyoruz.
Bugün dev sürpriz yumurta açacağız.
Abla dur, ben açabilir miyim?
Ee, kaç o zor açılıyor.
Dur.
Evet arkadaşlar, kardeşim açacak. Kardeşim geldi, arkadaşlar görsün.
Bakın.
Dur ben sana açayım ucunda. Sen öyle aç.
Tamam.
Dur oradan değil. Şuradan şöyle aç hadi. Bu arada gösterelim arkadaşlar. Dur. Bekle, açtım. Açma yeri şu. Ee, bir dakika arkadaşlar. Açma yeri şurada. Beren orayı açıyor. Kardeşim dur. Portakalı soyma. Şuradan. Dur kardeşim. Evet.
Evet.
Ben bunu bir şey bir şekilde açmak istiyorum. Açabilir miyim kardeşim?
Dur ben şöyle.
Kardeşim hiçbir şeye izin vermiyor arkadaşlar ya.
Ay açıldı kendi.
Hı.
Kendi açıldı.
Ama ben açacaktım. Bir koyalım içine geri. Dur. Ka- ben açacağım, sonra geri koyacağım.
Al şöyle vuralım açalım. Vuralım açalım.
Evet. Şimdi bir de kardeşim şöyle açsın. Kardeşim şöyle vur. Evet. Dur.
İşte bu.
Evet şimdi dur bekle kardeşim.
Abla şuna, şuna bak.
Kardeşim bir koy. Ha.
Nere?
Arkadaşlar içinden bir tane sticker çıktı böyle hayvanlarla.
Abla bu nedir?
Kardeşim bir koy da arkadaşlarla birlikte açacağız. Evet şimdi al tanıt bunu.
Ha, bu, bu e, bir puzzle arkadaşlar. Bu puzzle adını bilmiyorum kimin puzzle, puzzle olduğunu.
Al sen şunu göster. Bir tane dur bekle.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar burada bir tane kart var. Ben bunu birazdan açacağım. Kardeşim de onu açacak, elindekini göstersin size.
Bakın. Dur bakın.
Kardeşim göster.
Bakın arkadaşlar böyle.
Şöyle ben göstereyim. Sen de o sırada makas getir. Durun arkadaşlar. Ha.
Abla ilk ben başlayabilir miyim?
Bir tane şarj biti şey geldi. Bakın böyle. Tamam.
Bak.
Şu hayır, seninkini de şöyle açabilirsin. Dur bekle. Makasla kesmene gerek yok. Arkadaşlara göster ama.
Tamam al sen makası al.
Makası koy. Kardeşim çok eğlen- heyecanlı arkadaşlar.
Ay, şimdi arkadaşlar açtım.
Evet. E, bu arada Aslan Koruyucular filmini biliyor musunuz? Oradan Aslan Koruyuculardan baş karakter çıktı. Bunun adını bilmiyorum ben. Yorumlar açık olursa eğer e, lütfen bize bunun adını atın. Hareket etmiyor. Böyle süt bir karakter.
Abla balon çıktı.
Dur kardeşim bir koy. İçine gösterme. Böyle bir.
Abla puzzle'ı yapabilir.
Bu arada benim parmağım yere, o yüzden e, dikkatli açıyoruz.
Abla puzzle'ı bir açıp yapabilir miyim?
Kardeşim dur. Birazdan yaparsın.
Ya şimdi yap.
Şimdi arkadaşlar bu böyle şey kartıymış. E, futbolcu kartıymış yani. Öyle. Neyse. En azından bir tane benim takımımdan çıktı.
Hadi yapayım.
Galatasaray'dan çıktı. Şöyle bir tane böyle var.
Böyle Galatasaray şeyi var. Durun şöyle yapayım. Parmağımı acıtmadan. Sonra bir tane böyle var. Bunun adını bilmiyorum. Ses geldiyse affedersiniz, bildirim geldi bir tane. Böyle bir tane var. Böyle bir tane var yani. Öyle arkadaşlar. Bu bir kart biriktirme, bir dakika.
Abla artık yapacağım da.
Kart biriktirme şeyi. Kardeşim o sırada yapbozu yapsın. Ben size e, paketin içinden çıkan balon ve şıp sevdiği göstereyim.
Yapıyorum.
Sen yap. Şöyle bir tane balon.
Şunu şöyle koyayım.
<laughs> Bir tane de şıp sevdi. Gösteremedim. Bir dakika arkadaşlar, gösteremedim. Şöyle bir tane şıp sevdi. Mavi şıp sevdi.
Abla bu buraya mı?
Hayır kardeşim. Dur kardeşim. Kardeşime yardım edeyim ben de sırada.
Ya.
Kardeşim ne yaptın ya?
Dur ben.
Dur hayır. Bunda değil. Heh bununla.
Abla ben yaparım.
Dur.
Ben yapacağım.
İyi tamam sen yap.
Ee, bu buraya mıydı?
Ee, arkadaşlar. Şuraya bir tane etiket geldiği için bakamıyorum. Ama aslan koruyuculardan aa, elmas olan, yani altın olan da varmış.
Abla bu ne?
Dur kardeşim, bize şu çıktı arkadaşlar.
Bu ne?
Görebiliyor musunuz? Şu çıktı.
Ay bir dakika.
Öyle yani, diğer karakterleri de göstereyim. Dur kardeşim bir.
Arkadaşlar.
Diğer karakterlerde böyle şöyle altın nadirler var.
Abla karakterlere bak.
Kardeşim de baksın. Evet.
Arkadaşlar bir de şöyle bir sticker çıktı. Bakın sticker. Kırmızı stickerler.
Gösterdim ben onu arkadaşlar kardeşim.
He.
Kardeşim de size göstermedim sandım. Dur şunu çekelim. Daha iyi görün.
Arkadaşlar bu arada ilk olarak diyeceğim bir şey var. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sakın.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle işte yapbozu yapıyoruz.
Oh.
Biz yapbozu, bir dakika kardeşim.
Abla bu nereye?
Biz yapbozu yapıp geliyoruz. Gel. Evet arkadaşlar, biz yapbozu yaptık. yaptık. <laughs> Şimdi size göstereceğim. Şöyle bir tane yapboz işte. Tam yapamadık şimdi koltukta olduğumuz için. Evet şöyle koyayım. Kardeşim yaklaş yanıma. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu videonun da sonuna geldiğimize göre kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın sakın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bye.